Çakma Clinker Challenge yapıyoruz. Hepsini ben yaptım. İçlerinde üç tane farklı renk var. Şimdi hemen başlıyor muyuz?
Ne var? Turuncu var.
Turuncu, pembe, turuncu, pembe ve yeşil var.
Sarı ya da. İşte bakalım o zaman.
Tamam. Şunu seçtim. Eğer bu sarıysa bana bugün sushi ısmarlıyorsun. Hmm.
Aa, yeşil çıktı.
<laughs>
<laughs> Bu eğer sarı çıkarsa bu akşam bana özel kanat yapıyorsun. Kanadın sosunu da benim istediğim şekilde hazırlıyorsun.
Ha.
Önüme getiriyorsun. Buyurun efendim diyorsun.
Ha ha aynen, ben sana bir kanat yaparım mısır.
Hmm be.
Ne söylemiştin?
Sarı söylemiştim.
Unutmuştum.
Tüh lan, keşke kandırsaydım.
<laughs> Eğer bu yeşil çıkarsa beni V I P Hürrem Sultan Hamamı'na götürüyorsun.
<laughs>
Orada masaj istiyorum, hamam istiyorum, her türlü şeyi istiyorum.
Öyle bir hamam mı var ya?
Eğer bu yeşil çıkarsa. Ya.
<laughs> Eğer bu pembe çıkarsa bu akşam benimle spora geliyorsun, tamam.
Hayır, istemiyorum.
<laughs>
Uzanmak istiyorum. Oha, of ya.
Hmm.
Şu an hava böyle yağmurlu, tamam mı?
<laughs>
Böyle Harry Potter'ını açacaksın. Of, hiç spora gelmek istemiyordum.
Geleceksin. Kural kuraldır.
Eğer bu sarı çıkarsa kuzenini arayıp seni seviyorum diyeceksin. <laughs> Yeşil çıktı.
Ha, şükür. Eğer bu sarı çıkarsa bir hafta boyunca yapacağımız tüm çekimlerden sonra arabayı sen temizlersin.
Hmm. Asla. <laughs> Bir saat falan sürüyor. Çıkmadı Allah'tan.
Ah.
Bu yeşil çıkarsa bir hafta boyunca bana her gün kahvaltı hazırlayacaksın. Hmm.
Her gün menemen.
Hayır.
Şunu seçiyorum ve eğer bu yeşil çıkarsa bir hafta boyunca izleyeceğimiz bütün filmleri ben seçerim.
Asla imkanı yok.
Sen hep romantik komedi seçiyorsun, çıkarsa ben seçiyorum. Hmm, ben bilim kurgu seviyorum, sen romantik komedi seviyorsun. Hangisi daha iyi yazın. Bilim kurgu her türlü ağır basar ya.
Eğer bu yeşil çıkarsa bana iPhone on yedi Pro alıyorsun. <laughs> Ya.
Kızım ben daha on bir kullanıyorum. <laughs> Eğer ki bu yeşil çıkarsa sen de beni kebapçıya götürüyorsun. Ama en iyisine.
Tamam.
Aa.